İşte tatil başlıyor. Bu tatili derslere adayıp iyi bir tekrarla ikinci dönemi rahat geçireceğim. Çok stres geçti, çok. Aa, stres atmak benim işim. En iyi bilgisayar oyunları bende. Gel beş altı saat oyna, hiçbir şeyin kalmaz. Vallahi bak. Sen nereden çıktın ya? Geç otur bakayım, deneyeceğim. beş altı saatini ona vereceğine gel seninle bir yolculuk yapalım. Bu yolculuk aksiyonlu mu olsun, tutkulu mu? Komik mi olsun, korkunç mu? Sana kalmış. Bu tatil beraberiz. Bir ay bedava zaten. Ben senden beş altı saat istemiyorum. Bana yarım saat ver, Müslüm Gürses'e efkarlandırıp Travis Scott'la coşturayım seni. Para filan istemiyorum. Sen de gel eğlen. Tüm gençlik burada. Ha gelmezsen de sen kaybedersin. Arkadaşların arasında dışlanırsın yani. Gelip gelmemem pek de umurumda değil ya. Yaşları sevindirmek sevaptır. Gel akrabalarına üç beş yorum at da mutlu olsunlar. Ah, bir ara en popüler bendim biliyor musunuz mu? Sonra Instagram'a gitti işte. Orada ne yapabiliyorsunuz? Bir video, bir tane fotoğraf atabiliyorsunuz. Ama ben de oyun bile oynayabiliyordunuz. Neyse ben size hiçbir şey demiyorum. Yazıklar olsun size. Neyim ben? En elit sosyal medya platformu falan mı? Kimin kocası? Çık buradan. Şaka şaka. Bende de harbiden güzel içerikler var. Gel bir de ne istersen. Haklısın. Düşünmem lazım.
Oğlum, tatil bitti. Hadi hazırlan.
Ne? Tatil bitti mi? Ha bu muydu yani tatil? Yazık. Çok yazık.